Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sonunda beklenen kutu açılımını yapıyoruz. Yanımda Yusuf var.
Kimse beklemiyordu, biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Bakın ama gerçekten yanımda. Mesela şu an vursam A diye bir ses seni. <laughs> Şu an yanımda, evet. E, hemen kutu açılımına geçelim. Yusuf kardeşim önce küçüklerden ba- başla. Hadi kanka.
Ver küçük küçük.
Dur küçük bekle. Önce hiçbir alta yaramayan taktiğimizi yapalım. Bu arada yeni karakter gelecek. Şu an otuz bir dakika var. <laughs> Bu arada ciddiyim öyle. Dur bakayım. Az önce otuz bir dakikaydı ama neyse.
Ya.
Abi işte böyle Brawl Talk var. Onu da yayınlayacağız. Onu, o karakteri çıkarmak isterdim ama Meg'i daha çok seviyorum kesinlikle. Hiçbir alta yaramayacak bu tak. Tamam kanka, küçüklerden başla hemen.
Ver. Al bismillah.
Abi küçüklerden, küçüklerden. Ben, bence sen megaları aç, öyle yapalım.
Mega mega.
Şöyle açma, açalım.
Tamam.
Wow. Güzel de karakter çıkmayabilir ya, böyle bir şeyler çıkarsa.
Güzel.
Bir şeyler.
Oğlum daha iyi. En azından buradan çıkıyor oradaki oranları.
Aha.
Yani yıldız gücü oranları.
Ya boş ver.
Konuşamadım.
Küçük kalmadı. Büyükleri de ben açayım, megalar senin olsun.
Tam bütün megalar.
Tamam. Zaten öyle yapacağım. Büyükler, büyüklerden, karakterden çok aksesuar tarzı şeyler çıkıyor.
Bu büyük kutu ya yok da. Arkadaşlar bu büyük kutu yoktu aslında. Az önce biz dört yüz doksan dört mü neydi? Biz ona kastık.
Bir şeydi. Aynen, çok uzun süre kastık.
iki saniye falan sürdü onun olması. Sakin ol. Peki şey Griff'i otuz bir falan. Bir tane büyük açayım, ben açayım. Ben açayım bir tane.
Hadi lan tamam. Şimdi Meg çıkıyormuş.
Ya. Grealish.
Oğlum ne Griff'e verdi? Benim başka karakter Max yok mu lan?
Aa! Griff de maxlansın, bitsin gitsin maç.
Oldu da bitti maşallah. Bitti de gitti maşallah.
Son kutular. Son büyük kutuyu ben açayım.
Bu arada bir sürprizim daha var. Tabi arkadaşlar biliyor ama Yusuf bilmiyor.
Ne?
Şimdi sürprizimi gösteriyorum.
Ya oğlum onu ben de biliyordum lan.
Bak çok büyük bir sürpriz.
Bütün. Bunu sen aç.
Önce yok, en son bunu yap. O şanslı oluyor çünkü.
E, o Tamam ver.
Salladım şu an, bekle. Burada yok.
Yok oğlum orada yok, ver.
Hadi bismillah.
Ya.
Oğlum nasıl bir yazıyor? Ha doğru.
Bismillah. Ya.
Çıkmayacak kesin var ya.
Açıyorum.
Ya hak. Abi bu arada bana niye çıkmayacak söyleyeyim mi? Çünkü şansım yok. Söylüyorum. Çünkü bahane ediyorum.
Sen aç. Ya.
on beş yazıyormuş.
Ya.
<laughs>
Bak bak hop.
Abi bana efsanevi verecek ki oyun.
Ana aha fullendi artık.
Şu an sadece altın kasıyoruz. Oha altı yüz altın ne oğlum ya. Karakter verse keşke. Megalar bitiyor hadi.
Haya.
Abi şans ne kadar? Şu an şans aklımda bu arada.
Yok. Bunu ikimiz bas.
Ya hak.
Bir bak çıkmaz. Dur buradakilerden beş yüzden bir tane şey alalım. Bir tane mega.
Oğlum yapma ya.
Hadi bir, bir.
Ya oğlum şerefsiz senin yüzünden gitti ya.
Kaç altın o?
Mega verecek dedim.
Ya beş yüz bir tane. He, me, kanka Mega neyi verirsin biliyor musun? <laughs> Şunu başını ver.
<laughs> Bakıyorum.
Görevlere, görevlerime bak.
Abi bu arada benim şans kaçtı biliyor musun?
Benim görevlerime bak.
Oha. Şans kaçtı biliyor musun? bin yüzdü.
O çıkar ki bin dört yüz olunca zaten net veriyor.
Abi bana hep şöyle çıkıyor bak. Bu olay e, videoları bok ediyor.
bin dört yüze net veriyor bu arada.
<laughs> Videoda şans arttırıyor. Video dışında çıkıyor <laughs> karakter. E, artık biraz büyük kutu biriktiririm. Onları açarım. Abi her büyük kutu açılışımda çekeceğim çünkü çıkabilir. Zaten çıkmazsa yayınlamam.
Gel şey kasalım. Görev kasalım, görev kasalım.
Hadi. Görev kasalım. Birazcık da görev kasalım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kasalım.
Gel benim bir sürü görevim var.
Tamam. Gel tek hesaplaşma yapalım.
Bunları yaparsak altmış falan olur büyük ihtimalle. altmış olursa altmış ikiye kadar kasmış oluruz. altmış ikide de ben Brawl Pass alırım.
Bu arada Brawl Talk videosu da gelir birazdan. <laughs> Birazdan.
Bir, o birazdanı bir, bir hafta sonra olarak düşün.
Abi hemen ne oynayalım? Söyle.
Benim görevim ilk önce şey tekrar oyna var.
Dur lan on dokuz bin de olacağım. Ben söylemiştim. Şu an ee, şundayım. Şimdi.
<laughs> Piper var. O iyi.
Hemen başlayak. Evet arkadaşlar maça geçtik. <laughs> Map'e bakmadım Allah kahretsin. Neyse olur herhalde.
Frisbee'min şeyini yemek isteyen var mı? Oğlum.
Kanka ben batağa girdim. Hayır öleceğim. Lan yükümü al.
Savaş dönüyordu. Kanka o adamların yük, yüklerine yanlamalısın, dur. Ben bunu alırım, sen saldır. Aa, çok üzüldüm.
Kaçıyorlar. Lan! Kötü Colette var. Hey, baba!
Squeak G G. Kanka bu Surge ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Baba! Oğlum bu bizi öldür. Kaç.
Run. Tınını.
No, no, no.
Lan oğlum çiftteyiz. Dördüncü takımdayız. Çok yeriz. Olur olur yeriz. Hayır.
Ortaya gir.
Ortaya giren.
Fine.
Bir daha çıkamaz. Abi öyle bir beleşçi şerefsizim ki yemin ediyorum. <laughs> Ne oldu lan? Eskiden yükünüz fazlaydı oğlum. Şimdi G G'siniz lan. Aa, dol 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 dol. Abi çok iyiydi.
Sen videoda mısın?
Evet.
Ben de diyorum bu nasıl bir gaza geldi.
Aa yirmi oldum. Çok gaza geldim. Osuruyorum şu an.
on taş beleş.
Bekle. yirmi rütbe oldu. Hadi bu maçı yenersek.
Ah, ah!
Ne oldu?
Dur göre şey gene karlı aldım yanlışlıkla.
Tamam. Hadi. La hayır. Bunu yaparsan seni boğarım.
Bu.
Heh, tamam. Oo kardeşim.
Baz, baz görev varsa baz alayım da yok.
Hayır. Tamam hadi. Bakın yanımda şu an bak. Bir tane vurdum mu ses çıkar. Uf, adam modemi söktü götür. Oyunun şu an kafası güzel. Kanka adamlara dalak boş ver.
Ben böyle çok yavaş.
Dalak mı? Yok bağırsak. Hop hop. İkimiz de kutu <laughs> kutu botuyuz.
Ha göremiyorum.
Kör oldum. <laughs>
Ya.
Geber. Bot.
Alma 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 alma.
Hayır şerefsiz. Ha ne oldu lan? Kaç. Kaç. Ö- ölmek istemiyorum. Bu kadar yüküm var. Abi ne yaşıyoruz biz şu an?
Re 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 ra ra.
Hop. Hayır. Ay.
Abi ya şerefsiz. Bizim bizim az önceki maç yaptığımız yap.
Abi beni şey yaptı ya.
Bizim az önce.
Zıplattı beni, vuramadım. Neyse devam edek ya.
Tekrar oyna tekrar.
Evet yeni bir maç, yeni umutsuzluklar.
Bunun eldiven niye mor yapmışlar lan? Çok önemli sorular bunlar. Bunları öğrenmelisiniz. Hop! Allah. Kanka yalnız şu an çok şekil durmuyor musun? İkimiz de Brawl Pass kostümü. Dur şunu alırım ben. Alır alır yeriz yeriz.
Aynen aynen.
Abi adamın beş yüz can kaldı. Lan hayır oyun. Şimdi değil. Heh tamam. Evet oyunun modem gidiyor. Biz pusuyoruz valla. Arkadaşlar Yusuf öldü. Hakkı rahmetime ne kamıştı? Kamıştı.
Düştünüz.
Kanka dur şerefsiz. Pusalım pusalım. Pusu pusu. Burası çukur. Bakın su bok çukur. <laughs> Allah yedi yük.
Gel gel burada.
Kanka sen işaretlen. Evet şimdi oyun kastı.
Aynen.
Aynen sonra <laughs> gerizekalı. Abi.
Gel gel burada.
Oyun modemi söküyor, söküyor. Küfür yok orada, yanlış anlamayın, söküyor. Aa Colette bitti. Abi niye öfkede olmadı adam bile?
İyi.
Abi çok vuruyorum. Evet on dokuz bin olduk. Beleş video konusu.
Oldunuz mu harbiden?
Evet.
He la önceden olmuş.
Önceden olmuştu, şimdi düştüm. Aa, boş ver, on dokuz bin olduk. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Durun şuraya bakalım. Kulübe. Bu Ali Emre. Oğlum sen hala yorum atmadın oğlum, sen ne yaşıyorsun? Neyse görüşürüz. Hoşça kalın.